Uykunda ağlıyorsun. Uykunda öpüyorum seni. Korkmadan ağlıyorum senin. Senin için bir şey yapamayışıma, seni bu dünyada yapayalnız, kimsesiz bırakışıma ağlıyorum. Senin için gerçeklik yok. Bu hayat, bu hayatın kuralları yok. Kendine nasıl derinden ve katıksız inanıyorsan, bu hayata, bu insanlara da öyle inanıyorsun. Bunu sana ben anlatamam. Bak bu sensin, bak bu da hayat, bu da kuralları. Bak insanlar seni aslında nasıl görüyor. Yok bu hayatta duygularının karşılığı diyemem. Seni sevginden uyandıramam. Yıllar önce senin olduğun yerdeydim ben de. Tam orta yerde. Benim de saçlarım sevecen bir kardeşlik kokardı. Herkese koşarken açıkta kalırdı öldürülmeye en açık, en savunmasız yanlarım. Nereme bıçak saplanırdı bilmezdim. Ama hep yersiz kanayan o zavallı saçlarıma, dostluklara gölge düşürüyor diye kızardım. Umudu ürkütüyor diye yaralarıma kızardım. Ben en çok beni yaralayanlara koşar, bir suç, bir yanılgı varsa çoğunu omuzlamak için kendimden vazgeçerdim. Sırf sevgiler bitmesin, sırf hayatın sevinci gölgelenmesin, dostlukların son günü gelmesin diye üstüme alırdım bütün günahları, bütün yanılgıları, geçmiş ve gelecek bütün kötülükleri. Sevginin umutları sürsün diye göze alırdım kalbime akıtılacak zehirleri. Göze alırdım eksik yaşanmış bütün sevgilerin tanığı ve sürgünü olmayı. Sonra baktım kimsesiz ve tesellisiz ölüyorum. Gördüm kendimi nasılsa. Gördüm anısız ve habersiz öldüğümü. Son kez baktım etrafıma. Bir yakın, bir içten ses, bir kardeş kokusu aradım kendime. Bağlanmak istedikçe öylesine kopmuştum ki insanlardan. Öylesine çok sevmiş, öylesine çok inanmıştım ki nasıl oldu bilmiyorum. İçimden bir kötülük, bir acımasızlık, içimden zavallı bir intikam duygusu çıkartıp o yaralı kendimi, beni ben yapan o kimsesiz sevgimi o boşluktan çekip aldım.
Aldım onu ve korumaya başladım. O yaralı, parçalanmış, o kimsesiz sevgimi kötülükle, acımasızlıkla, hırsla, kıskançlıkla korumaya başladım. O da yetmedi. Yazmaya başladım sevgili. Yazmaya. Ne hissedersem, ne hissedeceksem hayatımda ne varsa her şeyi yazmaya başladım. Yazmak acılardan, aşklardan, yitirişlerden, itilip kakılmalardan kurtulmanın en geçerli yolu oldu benim için. Kimse elimden söküp almasın diye o yaralı, o kimsesiz sevgimi ve bir daha o karanlık boşluğa düşmemek için yazmaya başladım. Yıllar sonra şimdi sen o boşluktasın. O yaralı, o kimsesiz sevginle bir zamanlar benim olduğum yerdesin. Saçlarındaki kan kokusunu buradan duyabiliyorum. Bu kokuyu iyi bilirim. Çünkü yıllarca sevginin peşinden koşulsuzca koştuğum o yıllar boyunca hep kendi kanımı, hep bu kokuyu koklamak zorunda kalmıştım. Arzuladığım ne varsa her şey karşılıksız kaldı bu hayatta. Saçlarımdaki kan kokusu şimdi içimde sahipsiz bir nefrete dönüştü. Kin öyle bir şeydir ki sevgili, her şeyi, yaşanmış ve yaşanan bütün sevgileri, gerçek adına ne varsa her şeyi çamurunda gizler. Gün gelir artık hiçbir şey anlaşılmaz olur. Haklılar haksızlara, kurbanlar cellatlara, sevgiler nefretlere karışır. Ve bir bakarsın sen de bu acımasız hayatın hakemliğini kabul etmişsin. O kanlı nehrin kenarına gider ve günlerce, hatta yıllarca oradan düşmanının cesedinin geçmesini beklersin. Bu bekleyişin sonu yoktur. Çünkü düşmanların sonu yoktur. Biri biter, diğeri gelir ardından. Ve sen düşmanlarınla uğraşmaktan bezgin ve kimsesiz sevginle uğraşmaya dayanamaz, öylece kalırsın. Yalnızlığınla birlikte düşersiniz boşluğa. O çok korktuğun boşluğa. Öyle kirletirsin ki yalnızlığını. O kirlettiğin yalnızlığını sevsinler diye dünyanın en samimiyetsiz insanlarına kardeşim diye sarılırsın.
Biliyor musun? Sen benim o çok eski halimsin. Sana bakıyorum yazılarımı yazdığım bu soğuk, bu uzak odadan. Bana umutsuzca sevdalanmanı seyrediyorum. Bende hiç umut yokken beni vazgeçilmezin yapmanı seyrediyorum. Seni seyrediyorum sevgili. Seni. Saçlarındaki kan kokusunu içime çekiyorum. Yıllar önceki kendi kokumu içine çekiyorum. Hayır, acımıyorum sana. Sendeki kendimi çok özlüyorum, en çok. Sendeki o çocuk cesaretini, o çıplak sevgiyi özlüyorum. Sendeki o kanayan, o kimsesiz ama saf, o tepeden tırnağa sevgiye inanan kendimi özlüyorum. Bedelsiz acıtmayan, hesap sormayan ve çok savunmasız bir güzelliğin vardı senin. Duygusuzlara göre çok kolaydı. Kurbağanın o doyumsuz şehveti vardı sende. En kırgın, en yaralı insanları bile bir cellat yapardı o saf, gerçeküstü sevgi. Seyrederdim seni o uzak odamda. Bir şey yapamadan seyrederdim seni yazarken. Buruk bir sevinçle izlerdim cellatlarınla sevişirken aldığın haz. Nasıl da kıskanırlardı seni. Kendilerine duyduğun sevgiyi bile kıskanırlardı. Seninle sevişirken aldığın o inanılmaz hazzı kıskandıkları gibi. Sen o çıplak, o bedelsiz sevginle bütün dengelerini bozardın onları. Aldığın o hazla kendilerine duydukları bütün sahte güvenlerini derinden sarsardın. Senin bu sınırsız hazzı, bu çıplak sevgiyi, bu derin ve çılgın bağışlanışı onca yitirişler, onca göze alışların sonucunda kazandığını anlamazlıktan gelirlerdi. Ne kadar zevk alsalar da bu kimsesiz sevginden, her yakınlığa hazır oluşundan, çabucak bağlanmandan yine de seni kendilerine benzetmek, dahası yorulmanı, güce ve gerçeğe teslim olmanı, onları bütün o kayboluşlarında, tükenişlerinde, yani her durumda, her şekilde kabullenmeni isterlerdi. Onları her haliyle kabul ettiğinde senden korkmaya başlarlardı. Çünkü öylesine korunaklı, öylesine derinlerde saklıydı ki sevgileri. Seni anlaşılmaz, tuhaf, hatta bulaşıcı bir hastalığa yakalanmış tehlikeli biri gibi görmeye başlarlardı. O çıplak, o sahipsiz sevgin yıllar önce terk ettikleri kalplerini, düşlerini, inançlarını hatırlatırdı onlara. Çekiciliğine kapılıp yanına geldikleri anda ve seni anlar anlamaz ölümcül bir ürküntüye kapılmaları bu yüzdendi.
Çünkü bugünün insanı kimden korkuyorsa, kim ona yok ettiği kendisini hatırlatıyorsa onu öldürmek ister sevgi. Safı, çıplağı, koşulsuz seveni kendisine yitirdiği insanlığı hatırlatanı öldürmek ister. Kabul et artık. Kimi seversen, kimin özgürlüğünü istersen ölümünü istemedi mi senden? İstemedi mi? Kabul et artık. Ben onlardan hiç olmadım. Ben gözümü senden hiç ayırmadım. Çünkü sen benim saf çocukluğumdun. Sen benim o yaralı, o kimsesiz gençliğimdin. Hayatı bitirdiğim yerde sen yeniden başlıyorsun. Dokunurken içimi acıtan başında benim kanım var. Anla artık. Seni değil, en çok kendimi yalnız bırakıyorum o rutubetli evde. Senin o affedemediğin kalbinde yatıyor benim tek ve gerçek sevgim. Tek umudum senin bu savunmasız halin, senin bu kimsesizliğin, uyumsuzluğun. Tek çıkışım senin bu deli, bu çıplak sevdan. Kötülüklerin yok muydu? Yok muydu hırsların? Vardı elbet. Ama öylesine acemiydi ki hırsların, kötülüklerin bu hayat karşısında öylesine çaresiz ve öylesine masum kalırdı ki sonunda yine sana dokunurdu zarar. Karşındakileri değil, seni engellerdi o kimsesiz öfken. Kötülüklerinin zararı sonunda sana dokunmasaydı, yenseydin karşına çıkanları, yenseydin kalbini, hayat senin için hiçbir zaman böyle olmayacaktı. O kutsal, o hiç sönmeyen ışık nereye gitsen ardından gelmeyecekti. O sevinçli ızdırap kalbini hiçbir zaman böylesine içtenlikle ısıtmayacaktı. Bu şehri ebediyen terk edip giderken bana söylediğin o son sözde saklı olmayacaktı hayatımızın gerçeği. Hayatın kuralları derdin hep. Biliyor musun? Bu hayatta hiçbir şeyi başaramadım ben.